Dünyada neler oluyor'yu yanıtlarken orada siz her birini ekranda göreceksiniz. Ama Eren Kağan da bizim için bir Reader's Digest yapacak. Yani dış basından neyi çekmeliyiz, neyi görmeliyiz, ana hikayeyi anlatacak. Sözü sana bırakıyorum Eren Kağan.
Teşekkürler Artunç abi. Herkese günaydın öncelikle. İlk olarak Financial Times'la başlıyoruz. Batı yaptırımlarına hazırlanırken İran petrol ihracatı 6 yılın en yüksek seviyesine ulaştı. Buradaki petrol seviyesinde işte talebin çok fazla olduğunu görüyoruz ama dün de veriler, ABD'de veriler açıklandı. Petrol stoklarında da yüksek bir artış var. Dolayısıyla burada karşılıklı iki veri çarpışıyor diyebiliriz. İleriki haberlerde zaten yine petrole değineceğiz. Aynı zamanda Kore'ye de değinmiş olacağız. Financial Times'da en önemli haber petrolle ilgili olan haberler diyebiliriz.
Çin'in yavaşlaması ve petrol stoklarının artması, değil mi?
Evet.
Yani bu ikisi yoksa İsrail konusunda, İran konusunda falan çok çok önemli bir gelişme yok. Ama piyasalar bir şekilde bunun yumuşayacağını düşünmeye başlıyor. Yarın öbür gün tekrar biz İsrail'den bir misilleme görürsek, herhangi bir olumsuzluk görürsek petrolde tekrar volatilite yaşayabiliriz. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle öyle. Yani piyasalarda aslında benim dikkat çekmeye çalıştığım kısım da oydu. Hani Fed faizleri artıracak, düşürecek. Bu her zaman tartışması ama önemli olan petrol fiyatlarıydı. Petrol fiyatlarına da işte ya öyle ya da bu şekilde bir fiyatlama geliyor ve sert hareketler geliyor. Dolayısıyla işte gerilimler de petrol fiyatlarını artırmış oluyor. Ama bir yandan da düşürücü eylemler de görüyoruz.
Peki. Çok teşekkür ediyorum değerlendirmeler için. Biraz daha hızlanalım hemen. Başka başlıklarda neler var onları da konuşalım. Barons'da ne var? Sen başlıklara baktın mı? Petrol dışında çok önemli bir hikaye görüyor musun? Özellikle son dönemde dün Ahmet Akarlı da söyledi. Yani hakikaten böyle ders gibi herkesin izlemesi gereken bir video. O videoda nominal olarak Amerikan tahvilinin geldiği seviyeye değil, reel faize bakmak lazım dedi Amerikan 10 yıllığında. O yüzden bu seviyeleri bir daha gözden geçirmek lazım. Yani 4'e geldi, 5'e geldi, şuraya geldi, buraya geldi. Elbette piyasalarda ciddi bir olumsuzluk oluşturuyor ama gerçekten bir pozitif reel faiz olarak neredeyiz? Çünkü o altının da gideceği yeri belirliyor anladığım kadarıyla. Yani normalde Amerikan 10 yıllığı yükselince altın düşer.
Hı hı.
Çünkü daha fazla getiri vardır Amerikan dolarında.
Evet.
Amerikan dolarıyla altın da ters koreledir. Halbuki bu sefer böyle olmuyor. Neden böyle olmuyor'yu ve nasıl olacağı açıklamak açısından soruyorum bunu.
Yani işte altında global riskler ve bu savaş söylemleri devam ettiği sürece altın bir yandan yatırımcının kaçacağı nokta olarak şey yapılıyor. Aynı zamanda hani enflasyon tekrar sönümlenmemiş gibi durduğu için enflasyondan koruyucu en büyük araç altın olmuş oluyor. Bir yandan Çin'de kur krizi olması beklendiği için Çin'den ayrıyeten de talepler var. Devletlerin ayrıyeten talebi var. Bu dört kalem birleşince altın otomatik olarak artmış oluyor. Sadece ABD tahvillerine bağımsız bir şekilde hareket etmediğini, altına olan talepten ötürü bu kadar arttığını görüyoruz. Ama şöyle de bir durum var. ABD tahvillerindeki yükselişle beraber aslında şu demek oluyor bu. Parayı daha cazip hale getirmek için faizleri artırıyor devletler. Böyle bir durum mevcut. Ama diğer devletlerin de aynı şekilde faizleri yüksek. Şu aralar Avrupa Birliği'nden de bir açıklama geldi. Biz görünüşü değiştirmeyeceğiz. Haziran ayında faizleri düşürmeye devam etmeye başlıyoruz dedi. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Avrupa Birliği faizleri düşürürse bu sefer ABD doları daha cazip hale geldiği için ABD tahvilleri bu kadar yüksek olmasına gerek kalmamış oluyor. Bugün de petrol stoklarının haberleriyle beraber aynı şekilde bir geriye gidiş gördük. Dolayısıyla uzun vadede Avrupa Birliği de eğer bu söylemlerine devam ederse ABD tahvillerinde bir gerileme görebiliriz. Aynı zamanda bir riske değinmiştik. Asya tarafındaki kur riskine değinmiştik. Dün Kore patladı. Kore'de dediler ki won krizi gelebilir dediler. Biz zaten sürekli Japon yerine değiniyoruz. Bu IMF toplantılarında da Yellen'la Kore ve Japonya bir araya geldi. Muhtemelen bu konuyu konuşacaklardır. Mevzu da işte tahvil faizleriyle ilgili durumlara ve kur riski ile ilgili olan durumlara. Çünkü neden? Kur riski olduğu zaman Asya tarafında ABD tahvilleri yukarıya gidiyor ve ABD bunu hiç istemiyor. Bence bu sorunu bir şekilde el altından çözmek için bir buluşup toplanacaklar. Kur sorunu hem Kore hem Japonya tarafından çözülürken ABD tahvillerindeki risklerin de azalmış olduğunu görmüş olacağız. Bu toplantıdan çıkan notlara göre dün buluştular. Bugün net olarak sonuçlar ortaya çıkacak. Bugünkü CNBC haberinde de TSMC dediğimiz o Tayvan'daki bu yarı iletken firmasının büyük bir artışını görmüş olduk. Neden? Çünkü bilançoları açıklandı. Bilançoların üstünde veriler gelmiş oldu. Asya piyasaları belki o haberle, belki de dediğim o Kore, Japonya, Amerika birleşmesi sebebiyle yukarıya doğru gitti. Asya piyasaları olumlu fiyatlanıyor. Hem Japonya hem de Kore tarafında, özellikle Kore tarafında. Ama bir yandan da rekabetin kızıştığını görüyoruz. AMD'de de %6'lık bir düşüş gözlemledik dün. Ona göre yarı iletken firmalarında da artık seçici olacağımız bir noktaya gelmiş durumdayız.
Peki, şimdi Asya borsaları biraz karışık. Biraz önce ekrana geldi. Asya borsalarındaki bu karışık seyir, Dow Jones'a baktığımızda ise yani ya da Nasdaq'a baktığımızda ise 3. gün düşüşlerin devam ettiğini görüyoruz. Bugün borsalar açısından ileri vadeli işlemler ne gösteriyor? Bugün bu Asya'daki karışık açılışın ardından ne göreceğiz önümüzdeki günlerde? Genel olarak bir yorum yapabilir misin yurt dışı borsalar açısından?
Yani dediğim gibi bu petrol fiyatları ve ABD tahvil fiyatlarını izlemekte fayda var. ABD tahvil faizleri aşağı geldiği sürece piyasalar olumlu fiyatlayabilir. Ama dediğimiz gibi çok uzun süredir devam eden bir rally var. Dolayısıyla ABD tahvillerinin hala bu seviyelerde olması ABD piyasaları için negatif. Banka bilançoları gelmeye devam ediyor. Bizim asıl takip etmemiz gerekense Cuma günü American Express bilançosu. Belki de işte orada tüketim alışkanlıklarını orada net bir şekilde görmüş olup ona göre piyasa fiyatlanabilir.
Bilançosu.
Ama dediğim gibi şu an tahvil faizleri de bu kadar yüksekken insanlar kar realizasyonlarına, yatırımcılar kar realizasyonlarına devam ediyor ve o hani 2 hafta önce dediğimiz o PMI verisinden itibaren bir trendin değişiminden değinmiştik. O trendin birazcık değişimde olduğunu görüyoruz. O yüzden de yükselişler olursa bile bu kadar güçlü olmasını beklemiyoruz artık.
Peki. Şimdi bu dış basını neden takip ediyoruz? Yani Financial Times'la başlayıp Barron's, Barron's'un ardından Bloomberg, Bloomberg'un ardından CNBC, CNBC'nin ardından Reuters niye bakıyoruz? Alın size örneklerden son iki tanesi. Bir tanesi geçtiğimiz hafta Financial Times'ta İran nasıl vuracak, İsrail nasıl karşılık verecek, vermeyeceği çok güzel anlattı Financial Times'ta çıkan bir gazeteci. Twitter'da da takip ediyoruz. Tweetlerimi görürseniz ismini, cismini ve nasıl takip etmeniz gerektiğinizi anlarsınız. İkincisi hangisi? Bloomberg mü? Türkiye'de Merkez Bankası'nın ne yapacağını, Nisan'da faiz indirip indirmeyeceği konusunu zannederim Bloomberg'den gördük.
Bloomberg, evet.
Bu hikayeyi de senden dinleyelim.
Yani şöyle, aslında biz böyle piyasaları hep böyle hani piyasaya haber veren insanlardan dinliyoruz ya da tweetlerden takip ediyoruz ama Bloomberg'in bir haberine göre Murat Muratoğlu da kendi Twitter'ından paylaştı. Türkiye'nin faizlerde son noktaya geldiğini biz bu haberden alıyoruz. Herhangi bir yerel basından değil de dış basından öğrenmiş oluyoruz bu haberi. Dolayısıyla dış basını takip etmek sadece dünyada neler olup bittiğine değil, Türkiye'de neler olup bittiğine dair bize haberleri gerçekten veren kurumlara dönüşebiliyorlar. O yüzden dış basını takip etmekte fayda var her zaman.
Şimdi burada son bir haftadır hep arkadaşlarla şunu konuşuyoruz. Global ekonomiye, dış medyaya daha fazla bakmamız lazım. Türkiye özellikle bu rasyonelleşmeyle birlikte geldiği yerde daha fazla yurt dışındaki gelişmeleri takip edecek. Dolayısıyla dış basını böyle takip ederken IMF Dünya Bankası toplantıları, ardından Amerika'ya yapılacak gezi, Amerika'da faizlerde ne oluyor? Bütün bunları çok yakından izlemek gerekiyor. Biz de mümkün olduğunca sizi bu konuda bilgilendirmeye devam edeceğiz diyelim. Eren Kağan'a çok teşekkür ediyorum.